Kankilerim hepiniz oyuncu çift günlüğüne hoş geldiniz. Bugün Ark Survival'la karşınızdayız. Dinozorlarla dolu vahşi bir hayata dalış yapacağız. Ayşe Reis'le birlikte yeni bir macera bizi bekliyor. Aşkım aşkım şu an sunucuya girdi, beni bekliyor. Hoş geldin gülüm.
Aşkım aşkım hoş buldum. Çok heyecanlıyım. Bu oyunu kankiler bizden çok istemişti. Biz de oynamaya karar verdik ama ben çok korkuyorum. Gel. Burada değişik değişik hayvanlar var.
Gülüm sen karakterini oluşturdun mu?
Oluşturdum da bunlar beni yer. Ben burada saklanırım.
Gülüm sen rahat ol, ben geliyorum. Şu anda karakter seçme ekranındayız arkadaşlar. Rastgele karakter seçeceğim ama o kadar dandirik dandirik şeyler çıkıyor. Aha bu iyidir lan. Ama bunun ayakları da çok kalın kardeşim. Koşamaz ki. Bu iyi mi? Bu da çok uzun. Bu güzeldir. Hem bacakları ince arkadaşlar hem de kolları kaslı. Biraz fazla kaslı ama olsun. İsmimizi de şöyle Geblo Reis yapalım. Yallah bismillah. Ayşe Reis'in yanında uyanıyoruz şu anda.
Aşkım ben şu an bir kayanın arkasına geçmişim. Bekliyorum. Bunlardan çok korkuyorum. Çabuk gel.
Gülüm geldim ben geldim. Benim dedem eski dinozor terbiyecisiydi. Sen ne diyorsun ya? Aha.
Geldim diyorsun da yoksun. Neredesin?
Tam karşındayım gülüm. <laughs> Arkasına saklanmış.
Nasıl? Nerede? Aşkım neredesin?
<laughs> Yanındayım yanımda.
Korkuyorum. Aşkım. Oha! Aşkım bu kollar ne? <laughs> Yavrum çok şişman olmamış mı sanki?
Ya reis rahat ol.
Kolların çok tuhaf, <laughs> çok kaslı.
<laughs> Vurdum mu oturttururum ulan herkese.
<laughs>
Gel buraya. Zırta Niyazi. Aha bak nasıl kaçıyor görüyor musun?
Niye öyle yaptın ki? Aa kaplumbağa mı o?
Vallahi git bir sev bakayım gülüm kaplumbağayı.
Canım ne haber? Bu dinozor kaplumbağaymış. Üstüne çıkamıyor mu lan senin?
Oğlum senin gibi dinozor kaplumbağayı yerim ha.
<laughs>
Ayşe bize et lazım.
Aa, bu benim olmalı.
Bunu indiriyorum ben. Ayşe karşılık verdi bu.
Bu benim. Bu benim.
Beni kovalıyor.
Aşkım sen naneyi yedin. Ama o hızlı koşamıyor, korkma. Ya sen çok tatlısın, sen benim olsana. Aşkım bunu nasıl evcilleştireceğim ben şimdi?
Şimdi Ayşe evcilleştirmeyi falan bırak. Hayatta kalmanın birinci kuralı nedir? Loot yapmak. Önce bir barınak yapalım. Efendime söyleyeyim karnımızı doyuralım. Gölgelik alan bulalım. Bak terlemeye başladım ben ha. Aha.
Ben bunu istiyorum.
Tamam alırız alırız sonra. Birazcık taş toplayalım. Loot yapalım.
Meyve topluyorum ben buradan.
Tamam sen meyve topla ağaçlardan.
Oha ne güzel şeyler var.
Oo ben de bayağı meyve topladım ha. Bu arada ağaçlara vurup gülüp odun, saman falan kasabiliyoruz.
Onu öğrendim aşkım. Bir tık bir şeyler biliyorum bu oyuna dair.
Ayşe benim kemiğim kırılmış, koşamıyorum.
Aşkım meyveye düzeliyor.
Meyve miyim?
Doktor olmadığına göre kendi tedavi edecek.
Vahşi hayatta olduğumuz için her türlü meyveyi yememeliyiz arkadaşlar. Mesela bu tinto meyvesi A, B, C, D, E, F, G bütün vitaminleri barındırdığı için bünyemize iyi gelebilir. Şöyle götürelim iki tane. Şu meyve biraz sakat bir meyveye benziyor. Narko meyvesi. Aa, Ayşe diyor ki tükettiğiniz zaman uykunuzu getirir. Tadı acıdır. Yemeye gerek yok o zaman ya.
Bu odun, bu lif mi? Üstüme ne kadar çok almışım, yürüyemiyorum. Nasıl atacağım?
Gülüm valla eşyalarını birazcık kenara bırak. Seviye atlamışız. Seviyemizi neye verelim? Ulan sağlığa mı versem? Sağlığımız az arkadaşlar. Şöyle bir puan sağlığa verelim. Ağırlık bak taşıma konusunda gülüm buna verirsek eğer ki daha fazla eşya taşıyabiliriz. Ne diyor? Taş balta.
Ben buraya attım birazcık malzeme.
Açalım bunu.
Kamp ateşi, bunu da açalım. Ateş yakmamız önemli arkadaşlar. Yaptığımız besinleri pişirmemiz gerekiyor. Bunu da ya, bu da güzel bir meyvedir. Aha taşları artık ben gülüp kazmayla kırabiliyorum ha.
Aşkım çakmak taşı lazımmış balta için. Çakmak taşı için nereye kıracağım ben? Yürüyemiyorum, yavaş yürüyorum.
<laughs> Taşı kıracağım taşı. <laughs>
<laughs> Tipime bak ya, kemiğim kırık.
Şimdi arkadaşlar kendime bir adet de balta yapayım. Gülüm seviye atladığın zaman hemencecik puanını yükselt. Ben bir tane daha sağlığa vereceğim arkadaşlar. Mızrağın kilidini açalım. Kumaş pantolon, kumaş gömlek, bunları hep açalım. Şimdi bizim kendimize kıyafet yapabilmemiz için gülüm acil life ihtiyacımız var. Lif de sanıyorsam ağaçtan çıkmıyor. Nereden çıkıyor? Şu bitkilerden mi çıkıyor acaba ya?
Bitkilerden çıkıyor, bak bana.
Aha. O pantolon yapmış reis kendisine. Nasıl yaptın?
Yaparım. İstiyor musun sen de, sana da yapayım mı aşkım?
Dur ya reis, ben de yapabilirim kendime. Bir tane şundan, bir tane şundan.
<laughs>
Oo, ben hepsinden yaptım ki. <laughs>
Yemin et ben gömleği yapamadım. Lifim yok.
Hop pantolonu çektik.
Aşkım.
Tişörtü de çektim üstüme. Mis gibiyim şu anda, bak bana.
Hastayım sana. Bak bana.
<laughs>
Ayakkabıyı nasıl yapacağız?
Gel reis birazcık deri meri toplayalım, ayakkabı yaparız. Bu ne lan böyle arkadaşlar? Kafasına iki tane vursam ne olur acaba? Gel buraya gel.
Aşkım vurma hayvana, niye vuruyorsun?
Et lazım et. Meyve yemekten artık cırcır oldum ya. Ha öldü.
<laughs>
Çiğ et çıkıyor bak gülüm, görüyor musun? Vur vur vur. Bana da vurma da.
Vuruyorum. Oy ne et varmış lan bunda.
Harbiden lan ha. Kayaya da vururuz ama.
Aşkım şunu da keselim gel o zaman. Ay bunu kesmeyelim.
<laughs> Boş ver şimdi, o tehlikelidir.
<laughs>
Arkadaşlar şu mızrağın da kilidini açalım. Bunu da aç. Kumaş eldiven, bunu da aç. Depolama kutusu, deri matara. Tamam kalsın, bu kadar yeterli. Aha bırt yaptı lan. <laughs> Bu ne lan böyle?
Ben bunu istiyorum aşkım. Lütfen ya. Lütfen be. Bu benim olsun.
Hadi evcilleştir bakayım. Nasıl evcilleştireceğim? Ben de buraya bir ateş yakayım arkadaşlar.
Bak ben bunu izlemiştim sanki böyle. Aha öldü.
Şu yumruklar saldırıyor. Benim eşuma.
Aşkım bana seni var ya. Onu sen kovala aşkım.
Tamam kaçtı kaçtı.
Ben buna meyve koyacağım. Galiba evcilleşecek o zaman bu.
Bir yap bakayım.
Nasıl? Ben öldüm aşkım. Nasıl öldüm?
Açlıktan öldün reis. Ateşi yaktım vallahi billahi, etimiz de piş. Aa söndürdüm yanlışlıkla. Şurası geldin mi lootunun başına? Senin hayvan mefta oldu. Ben kendi evcil hayvanım yapacağım bunu ya. Bir saniye dur.
Hayır aşkım yapma. Bak beni sinirlendirme.
Vallahi yapıyorum bile. Ece yaratık geldi arkanda sana saldırıyor.
Yavrum yaparsan küserim.
Benim eşime mi saldırıyorsun lan sen? Ece sana saldırıyor arkanda.
Yavrum gene öleceğim. Gene öleceğim. Ama hareket edemiyorum şu an. Aha benim oldu. İsim veriyorum.
Şu bu yaratık senin mi yeşil?
<laughs> Ne sandın?
Ben de buna vuruyorum lan.
Ne? Pıtırcık sen değilsin.
Sen yanlış şeyi evcilleştirdin diyorum ya sana. Ben de buna vuruyordum az önce.
Hayır ya ben seni istemiyorum. Al bunu.
Arkadaşlar bu arada 6 tane etimiz pişti. Böyle hemencik şunu yiyelim. Pişmiş et yemek daha önemli. Meyve yediğimiz zaman cırcır oluyoruz.
Ama bu herkesi yer ha. Gel oğlum. Gel. Bak beni nasıl takip ediyor. İyi seyret.
<laughs> Haydi gel gel. Şu karşıda var ya değişik.
Bak bak bak.
Ne oldu ya?
<laughs> Bak nasıl takip ediyor.
<laughs>
Gel oğlum gel, küçük küçük gel. Herkese saldır, tamam mı? Ben sana bir vursam seni yer bu. Vurayım mı, deneyeyim mi?
Sakın.
<laughs> Ay saldır oğlum. Ona saldıracaksın ama.
Ayşo ben mızrağımı çektim. Burada çok değişik yaratıklar var, haberin olsun.
Aşkım ona sakın vurma. Sakın vurma bak.
Ayşo bana vuruyor. Senin var ya ağzını yüzünü kırarım ha.
Vurma dedim sana.
Aha indirdim bile la. <laughs> Birazcık et kasalım buradan. Aa arkadaşı geldi. Öyle mi iyice buraya Jurassic Park'a çevirdiniz. Ağzından bir şey attı lan bu bana.
Vallahi bu mızrağı şimdi alacağım bak, sen anladın ha.
Tamam be gülüm. <laughs> Pırt yaptı.
<laughs> Canım benim, ne haber?
Ulan ben az önce yemek yedim.
<laughs>
Yine açlıktan ölüyorum ya.
Sen onu bunu bırak, ben şuraya gitmek istiyorum, gel.
Hadi takip et beni.
Dikkat et, balıklar var.
Ulan var ya arkadaşlar. Şimdi dinozor çağında olduğumuz için buradaki balıklar da hiç normal balıklar değildir. <laughs> Şunun peti nasıl kovalıyor? Ben de pet yapacağım ya. Bütün eşyaları ben taşıyorum anasını satayım.
<laughs> Yanlışlıkla bunu yaptım.
Aha.
Ne oluyor lan?
Ece sana kim vuruyor? Ece sana balık saldırıyor.
Anlamadım. Nasıl?
Senin var ya. Ece ölme sakın.
Aşkım yanında balık beni öldürdü. Sana helal olsun.
Peti seni korusaydı.
Gerçekten.
Onu indirdim. Ne oldu lan?
Petimi de yemiştir şimdi o beni. Yedi mi?
Bilmiyorum da beni niye buradan başlattı?
Pıtırcık. Aha öldük çünkü aşkım. Bu ilk doğma yerimiz.
Hayır ben ölmedim. Sen öldün diye beni buradan başlattı. Bu ne lan arkadaşlar?
Pıtırcık yok. Eyvah eyvah.
Envantere gir. Oh! Ayşo! Burada loot verdi bana.
Nerede?
Burada bir sürü saman şeyleri aldım ev yapabilmek için. Oğlum ejderha falan uçuyor.
Bazı yerlerde ışık çıkıyor aşkım. Işık çıkan yerlere eğer gidersen loot veriyor.
Ben şu kırmızıyı kendime pet yapacağım.
Ben de bu maviyi yapacağım.
Sana birazcık meyve veriyorum. Bundan sonra benim petimsin oğlum.
Ey meyvem yok. Eyvahlar olsun.
İsim ver diyor. Geblo'nun aslanı. Hadi bakalım. Aslan olmak için biraz komik bir hayvan ama olsun. Ha? <laughs> Elime bak. <laughs>
Aşkım bir saniye, ben de şu anda hayvan ediniyorum. Ama bu benim hayvanım olmak istemiyor. Ne alaka abiciğim?
Ece olamaz çünkü senin eşyalarının hiçbiri üzerinde değil biliyorsun değil mi? Hepsini kaybettin.
Ya aşkım benim pıtırcığım.
Ece sen pıtırcıktan önce şuna bak. Bu ne?
Bu ne oğlum? Bir tane vurayım mı aşkım?
Sakın. Vallahi seni var elek gibi ezer reis.
Ben gidiyorum lootumu almaya aşkım. Sen hayvan evcilleştir. Pıtırcığım da senin yüzünden öldü. Ben de senin yüzünden öldüm.
Oğlum vurma. Seni evcilleştirmeye çalışıyorum. Petimi alıyor. Bunu acaba... Aa benim aslanımı öldürdün. Seni ben şimdi yaşatır mıyım ulan? Ha? Bir tane petim vardı o da gitti lan. Kemiğimi de kırdı. Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Ha? Nereye kaçıyorsun oğlum? Seni ben peşine bırakırım ben şu vallahi bunu bayılttım. Şimdi bunun envanterine girip bir şeyler ekleyip acaba bunu şey mi yapacağız? Et mi yiyorsun sen, ne yiyorsun onu da bilmiyorum ki. Ben bunu nasıl evcilleştim? Ölü diyor lan arkadaşlar. Yazık oldu. Ben gideyim şu garibim Dodo'nun eşyalarını alayım. Ah garibim. Sana ne oldu lan?
Senin hayvan öldü
Öldü tabi reis. Gülüm şimdi barınağı nereye yapalım? Bana onu söyle.
Bence ilk doğduğumuz yere ama gelsene bak şu orman çok tehlikeli gözüküyor. Bir dalmamız yok mu?
O zaman dağılalım gelelim buradaki su kenarına yapalım.
Tam yanıma gel. Bana bir şey mi saldırdı yine?
Sana biri vuruyor. Lan oğlum bir kaybolun lan. Bir kaybolun lan zırtolar sizi.
Ya sen ne kadar güçlü bir erkeksin aşkım.
Heh.
Kaslarınla direkt beni koruyorsun böyle.
Eyvallah aşkım.
<laughs>
Bu arada ben daldım ormana gel.
Ben de arkandayım da bu orman çok tehlikeli bir ormana benziyor.
Her an karşımıza bir şey çıkabilir gülüm. Dikkat et.
Ben de korkuyorum. Aslında bu ne lan?
Oh sandık var.
Sandık.
Gel bakalım reis.
Aşkım bu ne? Ne var içinde?
Among the island's swampy Sarcosuchus is a lot like what you might expect open in the water
Şu kitap buldum. Kitapta da timsah mimsah çıktı. Buralarda timsah olabilir yani. Ve ben sana bir şey diyeyim mi? Yağmur da yağdı. Tam timsahların serinlemesi gereken yer gülüm.
That said, it is used to starving onto.
Birazcık vahşi doğayı keşfedelim değil mi gülüm? Ne var ne yok. Bak mesela.
Aşkım bizim bir baraka yapmamız lazım ama bak hava da yağmurlu.
Allah! Benden çiğ çaldılar ya. Ufaklıklar var. Yani kaybola burayı Jurassic Park'a çevirdiniz.
Senin var ya. Hadi lan oradan. Hadi lan. Mızrağım kırıldı.
Babaları gelirse ne olacak?
Babaları gelirse biz naneyi yemişiz.
Bence gel şu aşağıda deniz kenarına güzel bir barınak inşa edelim şimdilik. Bizi idare etmesi bakımından. Daha sonrasında keşif yaparız arkadaşlar. Birazcık oyunu yeni yeni çözmemiz gerekiyor.
Meyve de topla.
Harbiden ha, geçerken şuradan lif mif bir şeyler toplayalım. Reise bak ya, balta kazma çağına geçtik, hala yumrukla kırıyor.
Aşkım saman çıksın diye öyle yapmış olabilir miyim acaba?
Şimdi burası güzel midir? Ananı satayım, ne oluyor? Ne oluyor? Benden meyve çalıyorlar ha şu. Beni soydular, soğana çevirdiler.
Aşkım kim soydu, kim soğana çevirdi? Allah aşkına sen nereye kayboldun yine ya?
Ya kuşlar saldırıyor, kuşlar. Haram olsun haram. E biriniz inecek aşağı, ben sizi yaşatacak mıyım burada? Ne oluyor lan? Yine mi öldün reis?
Aşkım bu hayvanlar benden ne istiyor? Ben ne çaldım? Ben anlamıyorum ya.
Aha ben buraya bir tane şey koydum. Daha koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Birazcık et yiyeyim. Oğlum kaybolun. Kaybolun. Sapan mapan yapamıyor muyum ya? Dur bakayım, siz göreceksiniz şimdi. Aa! Benden et çaldı. Çal çal, etin bir önemi yok. Çok et var. Böyle ben bir sapan yapayım, size soracağım. İyi seyredin. Üretim sapan. E yaktım ki oğlum ben sizin çıranızı. Yaktım yaktım. Daha önce iyi seyredin. Bir keskin nişancı nasıl iş yapar? Bak lan. Zınk. Sen nasıl bir hayvansın ya? Vallahi koydum bir tane de arkadaşlar. Ölmedi.
Ay üstüme ne aldım? Bunu sen mi yaptın?
Ya benim taşla şunu indirmem lazım. Yoksa başımıza bela olacak reis. Oh bir tane daha koydum.
Aşkım onlar niye saldırıyor biliyor musun? Sen onlara vurduğun için saldırıyorlar ya.
Sen vurmuş muydun saldırdı? Aha vallahi indirdim. <laughs> Gel gülüm gel.
<laughs> Nasıl keyiflendi ya.
Oh be.
Ben evimiz için saman topluyorum aşkım.
Ne deri çıktı lan bundan da. Bunu da şurada tutacağım arkadaşlar. Arkadaşları görüp korkudan gelemesin. Kalsın burada.
157 tane samanım, 33 tane taşım var, 22 tane de odunum var, 66 tane de lifim var. Yeter mi?
Yeter yeter gülüm.
Ben yapayım, ne yapacağım?
Gülüm saman temel yap biraz. Ben de birazcık saman kasacağım.
Ufak barınak tarzı bir şey yapalım şurada kendimize.
Tamam, ben saman temel yapıyorum burada. Aşkım ben bu oyunu çok beğendim lan.
Vallahi arkadaşlar sizler de beğendiyseniz yorumlara yazın, biz de devamını çekelim. Şimdi yemeği birazcık arttırayım. Dayanıklılığı da arttırayım. Çok güzel. Ben şurada acil arkadaşlar kendime bir tane pet yapayım. Çok ağırlaştı üstüm. İyice bir sandık falan da yapmamız gerekiyor gülüm bizim daha.
Aşkım valla benim hiçbir şeyim olmadığından şu anda ağaçları yumrukluyorum.
Oh! Bak yine biri saldırıyor. Arkadaşlarına vurdum ya arkadaşlar. Geliyor. Gel bakalım gel. Biz yanlış yere mi kurduk eve bilmiyorum ama gülüm yandık ha. Dur oğlum. Zık! 58. Bunu da yedim öldün sen. Ha?
Ne oldu? Ama yavrum vurma işte şu hayvanları artık. Vurma. Öldüremeyeceğin hayvanlara vurma.
Şu ben sana bir şey diyeyim mi? Ben vurmadım. Sana vuran yaratık oyunun en sağlam yaratıklarından biri. Şu an herkese vuruyor. Onu nasıl? Kim oğlum bu? Ulan yanlışlıkla vurdum. Ayı sana. Kur'an çarpsın yanlışlıkla vurdum.
Sen naneyi yedin öldün.
Ben böyle bir şey görmedim.
E ne yapacağız biz? Evimiz de burada.
Ulan arkadaşlar ben onu kurtarayım dedim. Bu var ya başımıza bela oldu.
Gösterme kendini ona.
Bizim bunu indirmemiz lazım gülüm.
B'ye bas.
Ben lootumu alayım onu indireceğim, rahat ol.
Eğil.
Bekle. Bana sadece güven.
Aşkım yapma bak.
Ve başımıza bela mı olsun reis bu bizim?
Her türlü olacak. Bir kere vurdum mu hayvanlar peşimizi bırakmıyor işte. Vurma diyorum sana.
Gel buraya. Oğlum.
<laughs>
Senden korkan senin gibi olsun lan. Eğer sen yatağı ayarla. Ateşi de yak, ben geliyorum.
Ben ateşi yaktım. Benim balta yapmam lazım.
O var ya suyun içine girdi, avlanacak herhalde arkadaşlar. Neredesin lan? Aa burada yüzüyor. Korktu kaçıyor ya işte. Ayşo saldırdı bana. Ayşo öleceğim.
Aşkım bırak şunun peşini artık.
Ayşo delikanlı adam bırakmaz. İndirdim onu.
<laughs> Vallahi seni bilmem de ben yatağı yapıyorum.
Of.
Karanlık oldu. Ateşi de yaktım.
Hadi ateşi yaktıysan ben geliyorum yanına. Şu üstümdeki etleri falan bırakayım. Zaten yeterince etimiz var. Zaten çürüyor bunlar. Şunu da bırak abi. Ne la bu, deri mi? Deri kalsın. Deri önemli. Ayşo ben yatağımı şuraya kurdum aşkım.
Bir dakika kıyafet yaptım. Kıyafetlerimi giyeyim, üşüdüm ya.
Ayşo sen buna mı vurdun yanlışlıkla, seni kovalıyor?
Yok vurmadım.
E niye seni kovalıyor?
Allah aşkına git. Git peşimden.
Vurmuşsun demek ki. Tamam ben vurdum, kaçıyor şimdi.
Vurmadım.
Şimdi saman duvar aç. Depolama kutusu, bunu açmıştık. Niye bir daha kapandı? Bunu da açmıştık. Abi değişik değişik şeyler açılıyor ya arkadaşlar. Ben size bir şey diyeyim mi? Biz fena gelişiriz bu oyunda. Bir tane de bundan aç. Bunları öğrendik. Şimdi üretim kısmından bir tane deri ayakkabı yapalım. Hızlı koşabilmemiz için. Bir tane kutu yapayım kendime. Temel birazcık yapayım. Envantere mi geliyor bunlar herhalde? Ayakkabıyı giydik.
Aşkım, aşkım, aşkım bana da uyku tulumu yapsana ya.
Ha. Sana ayıp ediyorsun Reis, sana feda olsun.
Benim deri yok da yapamıyorum.
Sandığı buraya kurdum. Bütün eşyaları ben buraya aktarıyorum gülüm. İstediğine gelir buradan alırsın. Ateşe de o arada et atalım. Ananı dedim, yanlışlıkla söndürdüm. Bu kim ya?
Ulan bu niye geldi yine bana?
Gel Ayşo var ya, başımıza bela ettim buna. Ayşo ben şöyle kenarlara duvar ekliyorum bir iki tane. Bir tane de şuraya ekle.
Ben de malzeme topladım aşkım. Ben de yapacağım şimdi duvar.
Arkadaşlar biraz küçük oldu ama şimdilik oyunu tam manasıyla öğrenebilmemiz için ufak bir sığınağa ihtiyacımız var. Arkadaşlar valla şimdilik umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Güzel bir oyun, eğlenceli bir oyun. Bu oyunda iyice vakit geçireceğiz. Hep birlikte yeni bir maceraya atıldık. Neyi arttırayım? Dayanıklılığı arttırdım. Daha fazla ARK videoları gelsin istiyorlarsa kankiler ne yapsın gülüm?
Videomuza like atsınlar. Kanalımıza abone değilseler abone olup bildirimleri açsınlar. Çünkü ben bu oyunu çok beğendim aşkım aşkım.
O zaman kankiler bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.